Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Öncelikle cumanız mübarek olsun. Allahu Teala bizleri razı olduğu kullarından etsin. Ölmüş olanları da rahmetini esirgemesin inşallah mümin kardeşlerimden. Değerli kardeşlerim, bugünkü konumuz inşallah size Hz.Ebubekir ile Hz.Ömer arasında tatlı yarış olan tasavvuk etmek, malından Allah yolunda harcamakla ilgili olacak. Değerli kardeşlerim, Hz.Ebubekir Allah yolunda malını harcama konusu geldiği zaman onunla yarış içerisine girecek hiç kimse yoktu. Çünkü öyle bir bağış yapıyordu ki malın hepsini bağışlıyordu değerli kardeşlerim. Bir gün ordunun harbe hazırlandığı haberi yayıldığı zaman ve Peygamber Efendimiz orduyu kim donatacak diye sahabelere söyleyince tabi durumu iyi olan sahabeler hemen herkes kendi gücü nispetinde Allah yolunda bağışta bulunuyordu. Hz.Ömer diyor ki ben bu sefer diyor Hazreti Ebubekir'i geçeceğim bu yardımda ve malının yarısını orduya veriyor. Peygamber Efendimiz'e teslim ediyor. Ve belli bir zaman sonra Hz.Ebubekir geliyor mescide. Peygamber Efendimiz diyor ki ya Ebubekir diyor işte herkes diyor bir şeyler verdi diyor. Sen diyor ne verdin, ne vereceksin, ne vermeyi niyet ediyorsun? O da diyor ki ey diyor anam babamın feda olduğu peygamberim diyor. Ben diyor malımın hepsini bağışlıyorum diyor. Ey Allah'ın Resulü diyor. Peki diyor sen diyor evinin geçimini diyor ailene ne bıraktın diyor geride diyor. Allah ve Resulünü bıraktım diyor. Yetmez mi diyor. Ve o zaman Hz.Ömer diyor ki ben Hazreti Ebubekir'i geçemeyeceğim. Çünkü yani malın hepsini verdiği zaman halbuki ben diyor yarısını verdim diyor. Ben bunu geçemeyeceğim diyor. Tabi belli bir zaman sonra Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra Hazreti Ebubekir halife seçiliyor ve Medine'nin köşelerini, mahallelerini daima geceleyin dolaşırdı. Fakir ve durumu iyi olmayanları gözetlemesi için. Bir tane yaşlı, gözleri görmeyen, yardıma muhtaç bir tane bayan vardı. Sahabe.
Ona da her gece hususi olarak çekirdekleri çıkartılmış hurmalar götürürdü. Çünkü gözleri görmüyor, yaşlı, bakıma muhtaçtı diyor. Götürüyordu, hazır vaziyette bırakıp geliyordu. Tabii o kimin getirdiğini bilmiyordu. Gözleri görmüyordu. Hz.Ebubekir de kendini tanıtmıyordu ona. Ve Hz.Ebubekir vefat etti. Hz.Ömer halife seçilince Hz.Ömer diyor ki Hazreti Ebubekir'in bu güzel geleneğini ben de yapayım diyor. İşte o da Medine sokaklarını dolaşır. Durumu iyi olmayanlara yardımda bulunuyordu. Ve o kadına da o da Hz.Ebubekir gibi hurma götürüyordu. Kadın diyor ki bana diyor hurma getiren kişi diyor vefat etti mi diyor. Hz.Ömer diyor nereden bildin diyor vefat ettiğini diyor. Çünkü diyor o bana diyor hurmaları diyor çekirdeksiz getirdi. Bu hurmalar ise diyor çekirdeklidir diyor. Ve Hz.Ömer şu sözü söylüyor orada değerli kardeşlerim. Hayattayken de geçemediğim kardeşimi vefat ettikten sonra da geçemeyeceğimi diyor anladım diyor. Hayatta iken de geçemediğimi vefat ettikten sonra da geçemeyeceğimi anladım diyor. Değerli kardeşlerim, Müslümanlar birbiriyle güzellikte yarış içerisinde olması gerekiyor. Güzelin daha güzelini yapmak için, yardımın, güzel yardımın daha güzel yardımını yapabilmek için hangimiz gidip de komşumuza, komşu senin durumun nasıl, ihtiyacın var mı, sıkıntın var mı, halledebileceğim bir şeyler var mı, yok mu? Biz komşumuzu tanımıyoruz. Bırak yardım etmeyi, komşumuzu tanımıyoruz. Memleketten akrabamız geldiği zaman biz diyoruz ki bu niçin geldi acaba? İhtiyacı için mi geldi mi? Yoksa diyoruz bir sebebi var mı? Ya belki Allah için gelip senin hal ve hatırını sormak için gelmiş olamaz mı? Biz olaylara neden iyi taraftan bakmıyoruz da kötü taraftan bakıyoruz? Durumumuz iyiyken durumu iyi olmayan bir insan bizden yardım istediği zaman yalan söylüyoruz. Vardır, yokuz diyor, yok diyoruz. Ya bu neden böyle bu duruma gelindi? Çünkü istismar ediliyor bu sefer insanlar. Adam ihtiyacı yok ama var gibi yapıyor veya da aldığı zaman bir ihtiyacın gidermesi için bir insandan bir emanet bir şey aldığı zaman gününde geri getirmiyor. Ve bu sefer ne oluyor? Veren kişi mağdur oluyor. İhtiyacı var, alamıyor. İhtiyacı olan da vermek istemiyor. Bahaneler, sebepler, yani bağışa kalkma gibi bir şey yapıyor. Biz benliğimizi kaybetmiş duruma gelmişiz değerli kardeşlerimiz. Müslüman El-Emin'dir. Güvenli kişi demektir değerli kardeşlerim. Emanete ihanet etmeyen, sözünde duran ve kendisine her türlü güvenilmesi gereken kişidir. Bugün günümüze baktığımız zaman Müslümanlar içinde bulunduğu duruma biz bunun neresindeyiz? Ahlak olarak mı iyi durumdayız? Giyim ve kuşamımız bakımından mı iyi durumdayız? Dürüst konuşma, yalansız kelimeler ve insanlara karşı iyi niyet içerisinde mi iyiyiz? Biz önce kendimizi sorguya çekmemiz gerekiyor. Biz neden bu duruma geldik? Neden insanlara karşı iyi hissiyat vermiyoruz? Neden insanlara karşı merhamet gözüyle bakmıyoruz? Neden insanlara yardım konusunda yardımcı olmuyoruz? Değerli kardeşlerim, biz kendimizi hesaba çekelim ve hesabını da Allah'a vereceğimizi unutmayalım değerli kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.